Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta karakter kasma devam ediyor. Yanlış şeye zaten şey yapmışım. He. Kasacağımız karakter bir düşüneyim. Bir sen diye bir bakayım. Sandy. Sandy ile kaç gündür oynamıyorum bu arada. Kesin iyi oynayışım gitmiştir herkesin Sandy ile. Sandy ile kasım. Bir, birkaç gün sonra çekerim belki arkadaşlar. Sandy ile oynayasım gelmiyor. Leon veya Nita ile kasayım arkadaşlar. Bir Kit, Mo, Bir Kit ve Mo'la kas, kasım videoları çekmiştik. Bu sefer Nita. Nita mı olsun? Hadi Nita olsun ya. Nita. Balina bekçisi Nita olsun. Bu arada arkadaşlar arkadaki çatlık artmaya başladı arkadaşlar. Siz fark ettiniz mi? Arkadaki çatlık artmaya başladı. Sanırım arka plandan bir şey çıkacak. Ar- arkası zaten çatlaktı. Daha da büyümeye başladı çatlak. Arkadaşlar bu arada Brawl Talk geldi. Siz de izlediniz mi arkadaşlar? Ben izlemedim. Çünkü YouTuber'lardan bakmıştım ben nasıl olduğunu. Ölü kutularını açmaya az kaldı arkadaşlar. Onun videosunu çekerim. Nita. Hadi Nita. Nita. Maden arabası mı oynasak biz Nita'yla? Hadi oynayalım. Hadi bakalım. Takım doldursun, Edgar doldursun. Biz şimdi saldıralım. Onları mahvedelim. Öldür. Öldürdük. Ben koruyorum orayı. Surge. Surge'ü de öldürdük. Nita. Edgar yerleşsin oraya. Oraya. Şimdi biz koruyacağız. Bastım sersemliği. Biz öndeyiz. Hadi. Herkesi öldürüyorum arkadaşlar. Koruyorum tabi. Ayıya da yardım ediyorum arada sırada. Ayı ölürse bir şey olmaz ya. Ultim doluyor. Hiper şarjım da doluyor.
Az kaldı, biz öne geçiyoruz. Geçtik bile hatta. Hiper şarj ayıya yardım edeceğim bu sefer. Hadi ayı. Neyse, ayı onu kovalasın. Ben şurayı koyayım, koruyayım. Heh, bitti. Maden arabası. İnan bendeymiş ha. Yıldız oyuncu da benimmişim. Altı kişi öldürmüşüm. Fena değilim. Hem kupa hem rütbe kasacağız. Aa, rütbe kasamıyoruz. Doğru. Nit altın üç. Efsanevi çıkarsa bu videoyu şaşırırım. O iki tane mi veriyor? Uh, gizemli, gizemli, efsanevi olsaydı iyi olurdu. Hadi gizemli de iyi. Ya güç puanı vermesin işte arkadaşlar ya. Güç puanı verme. Zaten bir sürü güç puanımız var. Bir de arkadaşlar Brawl Pass'i bitirdim. Yıldız gücü çıktı. Artık şu Brawl Stars'a küsmeye başladım arkadaşlar artık. Hiç iyi şey vermiyor. Bir de hep kaybettiriyor bizi. Hep kupamıza uygun oyuncular vermiyor ki. Aşırı iyi oyuncular geliyor karşı takıma. Takıma da aşırı kötü gel gelmeye başlıyor artık. Ben artık Brawl Stars'a küsmeye başladım artık. Ama o zaman niye oynuyorsun diye sorarsanız canım sıkılınca oynuyorum arkadaşlar. Belki Brawl Stars'a arada bir barışırız. Brawl Stars beni bir gururlandırırsın hadi. Ondan sonraki Brawl Talk'tan sonra belki barışırım ya. Çünkü çok iyi Brawl Talk geliyor baya. Surge. Hadi Surge bizim bölgede kal sen. Maden arabasını ittirsen. Hayır ya. Hadi hadi Leon. Hadi. Onlar önde. Bizim şey ne yapıyor Surge? Ölmüş. Surge sen dalma Surge. Biz dalırız. Ben yerleşeyim istersem arkadaşlar ya. Surge ne yapıyor? Ya Edgar. Edgar'ı bir almayın ya, şaşarım. Edgar'ı bir almasanız şaşarım arkadaşlar. Edgar hep alıyorlar ya, artık sıkılmaya başladım arkadaşlar oyundan. Hep karşıya Edgar gelince artık sıkılmaya başladım. Supercell artık şu karakteri kaldır ya. Aranızdan Edgar sevenler vardır tabi.
Ama ben sevmiyorum arkadaşlar. Biz öne geçtik hadi. Hadi Edgar, Edgar'ları öldürün Edgar'ları. Aferin. Ayıcık koruyor onların şeyini. Bitirdik. Oh, kaybedeceğiz diye korktum baya. Enyan Leon'daymış. Kupayla bayağı düşmüşüm bu arada Nita'yla. Nita'yla yeniden sekiz yüz kupaya çıkarız arkadaşlar. Nita şu an yirmi altı rütbe arkadaşlar. sekiz yüz kupa demek bu. Nita sıralamasında şu an girmiyorum ama belki dokuz yüz kupalarda, bin kupalarda girebilirim. otuz rütbe falan. otuz rütbede girerim arkadaşlar ben sıralamaları falan. Nita. Arkadaşlar görev yapmayacağım tabi. Maden arabasıyla devam. Arkadaşlar çatlaklarda bir tane şey gördüm arkadaşlar. Çatlaklar parlıyor. Siz fark ettiniz mi? Çatlaklar parlıyor. Arkada bir şey var sanırım. Daha fazla çatlamaya devam ederse sanırım bir şey çıkacak o şeyden. Bence yeni bir arka plan çıkacak ya. Bana göre öyle geliyor. Siz, size göre ne geliyor arkadaşlar? Yeni şeytan versus melek şeyi var arkadaşlar. Şeytanlar ve melekler koruyoruz. Canımı doldurayım. Morph'la koruyoruz. Morph. Attım. Ayıyı attım. Hadi ayı. Ben yok ederim. Biz öndeyiz. Karşı takım hiç şarj şansı yok. Hadi bana yardım et Morph. Ne yapıyorsun Morph? Morph. Morph bana yardım etseydin Morph. Arkadaşlar bu arada şey art kişi olsa bile art artma hızı artmıyor arkadaşlar. Maden arabasında. Bana yardım etsin ya biri. Heh. Kazandık. Çok şükür. Sürekli kazanıyoruz. Evet.
Hmm. Bu arada Nita'yla savaş topu oynamak çok kolay olur ama bununla oynamak da çok kolay arkadaşlar. Maden arabası. Kupa kasacağız arkadaşlar. Rütbe kasılacak karakterle de oynayayım arkadaşlar bu sefer. Mesela Leon veya Sandy. Sevdiğim karakterlerle çok eğleniyorum ya arkadaşlar. O yüzden sevdiğim karakterlerle kasım videoları da çekiyorum bayağı. Hop. Onları şimdi mahvedeceğim. Gelin buraya. Ayı, ayı yardım et ayı. Ayı sersemlet. Uh, sersemletmeye. Sersemletme çok geç çalıştı. İnşallah bizim takım ölmemiştir. Hadi hiper şarj ayı hadi. Dynamike'ı öldürürüz zaten, çok kolay olacak derken öldük. Ayıyı öldürecekler ama. Ayı gitti. Ayının keşke hasarı da artsaydı ya hiper şarjda. Nitan hiper şarj o yüzden biraz kötü gibi geliyor bana. Ama ben kullanıyorum arkadaşlar. Uf. Sersemletemedi ki beni. Ama sadece canımı götürebildi. Ayı kesti onu. Frank'i kesti. Bizim takım iyi ya. Bizim takım iyi. Brawl Stars'ta barışmaya başlıyorum sanırım. sekiz kupaya çıkarız biz. Hiper şarj. Hadi işe yara hiper şarj. Keşke şeye gitseydi ya. Neyse kazandık. Bayağı kazanıyoruz arkadaşlar bildiğiniz. İkinci serisi geliyor mu? Geldi. Ender gelmesin ya. Mücevher geldi ya, bir şey olmaz. Mücevher ve elmas var. Elmas. Aa, kupa yolum şey olmuş. Toplayayım. Kredi. Kenji'nin kredisi. Bayağı çok fazla az kaldı arkadaşlar, açacağız herkesin. Kenji, Kenji. Bu arada arkadaşlar şu çatlaklar benim gözümü yormaya başladı biraz. İnşallah o çatlaklar biraz gider. Çünkü yerler de çatlak arkadaşlar. Bu ne? Her yer çatlak.
Kupayonda kaç kupa olduk arkadaşlar? on dokuz bin üç yüz yedi kupayız. yirmi bine çok az bir şeycik kaldı arkadaşlar. Oluruz. Bu videoda yirmi bin kupa oluyormuşum. yedi yüz elli dokuz kupamız var. sekiz yüze geri çıkarız arkadaşlar. Ama ver ki çünkü annem beni akşam yemeğine çağırabilir. Hadi takım oynayın, A F K olmayın. Ben koruyacağım şimdi. Uy, karşı takımın şeyini koruyacağım bir dakika. Dynamike sen orada kal. Ölme sakın. Leon'u şimdi ben öldürürüm. Öldüremedim ya. Öldünüz mü takım? İnşallah kaybetmeyiz. Çünkü çünkü kupa kasıyoruz arkadaşlar. Kupa kasan bir adam niye kaybet, kaybetmek istesin ki? Ama bazı videolarımda kaybetmek istiyorum. <laughs> Neden istiyorum bilmiyorum. Kendi istediğimi bilmiyorum. Ya kaybediyoruz. Karşıda takım ne yapıyorsunuz takım? Takım çok kötü olmuş bu arada. Takım takım Colt almış iyi de Dynamike biraz kötü ya bu haritada. Allah senin sizi ne yapmasın takım. Bu sefer savaş topu bir deneyelim. Hadi savaş topu deneyelim. Harita biraz sıkıntı gibi ama o kadar sıkıntı değil. İtalık harita ama biraz sıkıntı gibi ya bu haritada. Hep kaybederim. Haydi bakalım. Hadi bakalım Nita. Nita bizi kazandır Nita. U kazanıyoruz hadi. Edgar öl. Edgar öl. He, aferin Edgar. <laughs> Aferin, iyi ki öldün Edgar. Ayıyı atacağım şimdi. Attım. Ne yapıyorsunuz takım? Topu mu dolaştırıyorsunuz gerçekten? Hu tersemletmeye basamadım. Çarptırdım. Hadi. Search öl search. Search öl. Attım hiper şarjı da. U yanlışlıkla bastım. Neyse. Ya üf üf. Edgar alınca sıkılıyorum ben ya. Üf. Bir kere Edgar almayın ya. Edgar'la göreviniz, göreviniz falan yoksa niye alıyorsunuz ki Edgar'ı? Görevleri de olabilir ama Edgar aldırtmam ben. Edgar aldırtmam. İstediğiniz kadar Edgar alın. Kaybedeceğiniz.
Edgar'ları gıcığım. Gel buraya gıcığım. Gel buraya düşmanım. Edgar da iyi oynuyor ya. Nasıl yeneceğiz? Edgar öldü. Hadi takım. Takım iyi oyun oynuyor ya. Yeneriz. Hadi gol ya Edgar. Edgar'ı öldürün. Heh, gol. Hadi ayı. Ayı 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 ayı. Hadi. Uf. Hadi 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 hadi. Nita. Hadi Nita. Nita. Yendir bizi Nita. Ayı ultimizi yeniden kastırdı. Ayı şimdi gol atamadık. Atamadık atamadık. Şimdiden atsaydım keşke. Neyse. Bu, bu duvarları kim yıktı? Frank mi yıktı? Ayıma değerse bana da sekiyor ki mermiler. Kazandık. yedi yüz yetmiş bir kupayız. Şu an iyi gidiyoruz. Tek hesaplaşma da oynayabiliriz. Daha çok kupa geliyor arkadaşlar onda. Tek hesaplaşmanın Nita'yla çok kötü oynuyorum ya. Neyse bir şey olmaz. Tek hesaplaşmayı hep Nita'yla kaybederim. Hadi inşallah yeneriz. Amin. Gene Edgar ya. Canımı sıktınız. Edgar'ları pişirin. Edgar'ları pişirmişim. Acıya da çarşıya göndermişim. Varabinda vandırven. Varabinda. Boink, boink, boink yük. Yük, yük, yük. Yüklemeliyim, yüklemelerim. Yükleme aklıma gelirdi arkadaşlar, yük aklıma gelirse. Oyun yüklüyoruz ya şeyden. Takım olmam ben. Ortak olmam. Ben artık tek hesaplaşmada ortak olmayacağım arkadaşlar. Çünkü hep kandırıyorlar arkadaşlar. Ben de onları kandırmayı düşünüyorum artık.
Hadi dalayım. Hadi. Ölseydi keşke. Savaş çıktı, savaş çıktı. Ben de oldum. Dynamike ölmem inşallah. Ya Dynamike. Dynamike'lara da çok gıcık oluyorum arkadaşlar. Bir de rozet atıyor. Üf üf. Bu Edgar'lar canımı sıktı ya. Edgar almayın. Lütfen. Lütfen. Lütfen Edgar yemesin. Lütfen. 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 Lütfen Edgar. Ya. Edgar. Edgar'lar işinizi bitireceğim Edgar. Lütfen lütfen. Edgar almayın lütfen. Lütfen lütfen. Ya beni ilkten öldürmeyin ya. Leon. Beni serbest bırak Leon. Yükümü çalma. İlk önce ben gördüm bu yükü. Benim hakkım bu. Ya üf. Hep öldürme. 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 Tek hesaplaşma oynamayayım ya. Nita'yla çok kötüyüm. Sinirlendim he bir an. Nasıl bir an sinirlendim anlamadım. Edgar gelmez inşallah. Amin. Edgar gelmedi çok şükür. Oh, çok şükür gelmedi sonunda be. Biraz da yüzüm gülsün. Hadi bakalım. Hadi gol gol. İnşallah moralim yerine gelir ya. Her her Kasım videolarında moralim bozuluyor. Ya üf. Esmir ya. Göreceğiniz siz şimdi. Moralimi iyice bozmaya mı çalışıyorsunuz siz? He? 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 Konuşun konuşun. Ya ayımı atsaydım keşke. Ya öf öf. Çok kupa kaybettik, şimdi ne yapacağız? Gerçekten ne yapacağız ya? Üf. Supercell. Seni şikayet ediyorum Supercell. Supercell. Ben konuşmuyorum Supercell. Supercell'e küstüm. Birazdan Brawl Stars'la barıştım ama birazdan Brawl Stars'a yeniden küserim. Supercell'e küstüm şu an. Supercell ayıp ya, ayıp. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Annem beni yemeğe çağırıyor. Umarım beğenmez. Uy, yanlış söyledim. Arkadaşlar video bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır ve videomu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.